Ugh. E biz mi? Hayır ya, biz biz öyle değilizdir ya İsmail.
on dokuz.
<laughs>
Denizin kenarında barlar var. Bu barlarda da dediğim abilerimiz, ablalarımız takılmaya geliyor.
Ya,
Çok
Kuru eyvallah. Biz de mesela böyle abi et pazarı gibi bir şey görür müyüz? Türkiye'de mesela devran öyle bir devran oluyor ki işte ekonomik yoksulluktan falan. Baya baya seks district'i açıyorlar arkadaşlar. Hani kadınlar falan böyle hani e, bir araya gelip orada reklam yapabiliyor.
Üniden selamlar Baseda.
Öyle bir şey olmaz ya. Yok, Türkiye'de olmaz sanki. Yok mu zannediyorsun? Nasıl ya? Türkiye'de nerede var amına koyayım öyle? Arkadaşlar e, OnlyFans sayılmıyor ya. Bursa mı? Zürafa sokağı ama baya polisli molisli değil mi orası ya? Öyle bir yer değil orası arkadaşlar. Benim dediğim baya artık commercial olmuş. Hani orada baya reklam falan yapılabiliyor artık. İşte kadınlar çıkmış hani beni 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 alın diye orada duruyorlar falan. Şey tier lan, benim bahsettiğim şey tier arkadaşlar.
Ankara'da.
Avrupa işte. Hollanda tier yani.
on beş ay olmuş Sedom.
güzel kafeler var. Bu şekilde yeni nesil kafeler. Kahve seven biriyseniz kaliteli kahve içebiliyorsunuz her yerde.
on iki şekli.
Her yerde olduğu gibi kralın fotoğrafı var.
Eray.
Tayland'da hep şöyle derler. Her şey hakkında konuşabilirsin. Özgürlükler ülkesi burası.
Ne haber lan?
İstediğin her şeyi yapabilirsin. Gerçekten sınırsız, limit yok ama tek bir şey hakkında susacaksın. O da kral. Kral hakkında, kraliyet ailesi hakkında hiçbir şey konuşamazsın. Konuşursan sonuçlarına katlanman gerekir. Şunlar dolmuş görevi görüyor abi. Şu görüyorsunuz bu araçlar. Bunların arkasına on kişi falan biniyorlar. Çok ucuza sadece on bahta istediğin yere gidebiliyorsun burada. Kendi güzergahlarında tabii.
Ah be abi.
Hayatın ikiyüzlülüğü. İşte Pattaya diyoruz.
Ütopya eyvallah.
Sadece eğlence görüyorsunuz. Her yerde insanlar eğleniyor çılgınlar gibi. Ama sokakta yaşayan bazı insanlar da var. Sayısı çok olmasa da var. Bu tarz çok büyük.
Yazıkla. Bu insanlar mesela hiç yerli ve milli olabilirler mi chat? Hiç o level'a gelebilirler mi sizce? Sanki bazı ülkeler yarrağı yedi arkadaşlar ya. Artık mesela onlar için millilik diye bir şey yok yani. Turizmden bir şeyler deniyorlar yani. Neyi görmüyorum aşko? Ne yazıyorsun görmüyorum, özür dilerim. Kuaföre mi atlayayım?
Fazla
Ben biraz alıcı gözüyle de bakıyorum la gideriz diye.
karışmayalım şimdi. Yine masaj salonları. Hint restoranları çok fazla burada. Bu bölgede her yer Hint restoranı.
Aa bak abara koyup satıyor, görüyor musun? İnanılmaz turist çekersin ya. Ama bizim ülke bunu kaldırmaz değil mi? Kaldırmaz abi ya. Kaldırır ya ya da belki. Ha? Değil mi? Yok ya.
Tayland'ın neresi olursa olsun özellikle böyle turistik bir yerdeyseniz McDonald's, Starbucks, Burger King gibi zincirler inanılmaz seviliyor. O
Aslında ciddi para var yani. Devlet baya paraya para mı?
yüzden o kadar çok açılmış ki burada. Her yüz metrede bir McDonald's, Starbucks falan görebiliyorsun. Bu ülkelerde hep göstermeyi sevdiğim bir yer var. seven eleven. Muhteşem bir şey
Ne lan bu seven eleven? Ömrümde bir kere görmedim bunu ama.
bu ya. Yani bizim
Neyi muhteşem kardeşim? Dükkan bakkal amına koyayım. Büyük bakkal ya.
ülkemize şu topraklardan bir şey gelsin desek o bu olmalı yani. Her şey var içinde. Her şey var.
Ne var abi, ne var? Var oğlum şey ya.
Convenience
Benzinlikçi bu amına koyayım ya.
Store diye geçiyor bunlar zaten.
Bakkal değil bak.
Bakkal değil ama benzincilikçi bu abi.
Yani ihtiyacınız olan her şey. Özellikle günlük ihtiyaçlarınız. Burada süt ürünleri de bulabilirsiniz. Şöyle cipsler de var. Aynı zamanda muz var.
Lanet reklam kuşağı kırk beş dakika sürüyor men.
Mesela şarj aletleri falan var. Buraya uyumlu, Avrupa'ya uyumlu
Reaper eyvallah. Arkadaşlar reklamları atlamak için mesela ömrü billah reklam yememek için abone olabilirsiniz. dokuz on lira mı öyle bir şey. Bir de zaten üç abonemiz var. Kanal dönmüyor arkadaşlar. Scam yok. Doğruları anlatıyorum ben size. Abone olursanız iyi olur yani.
girişleri var bunların. İhtiyacınız var, bulamıyorsunuz. Günlük bir şey. Bir seven eleven'a girdiğinizde yüzde yüz bulursunuz. Özellikle büyük seven eleven'larda her şey var. Ya burada gömlek falan bile var. Bir şeyler ısıtıp yiyebiliyorsun
Reklamdan daha fazla kazanıyorum da yani izleyici memnun değil abi o işten. Butcher, Butcher eyvallah. Daha fazla kazanmıyorum bu arada. Reklamdan da düzgün yani gelirimin e, üçte biri reklamdan oluyor. Öyle söyleyeyim. Yani reklamla amına koymuyorum ortalığın. Reklam gelirimin payı oluyor.
Bize bon oluyoruz da sen Steam'den ekleniyorsun be kral.
Veyfinus, Rakennos, Busedal teşekkür ediyorum. Kesenize bereket arkadaşlar. Şunu da bir ara düzelteyim de sikemlemeyeyim la sizi.
falan. Güzel bir yer. Ne demiştim az önce? Yağmuru beklemeyin. Burada yağmur bakın durdu şu anda. Yağmuru beklemeyeceksin abi. Yağmur durdu. Araba da durdu. Hatta birazdan güneş bile açabilir yani.
Berber nerede lan?
Öyle bir şey var.
Ya Walking Street ne abicim, neler bunlar?
Bir de Pattaya bilirsiniz zaten.
Kes tıraşı. Kesiyor.
Bu bir berber sembolü.
Hala kesiyor. Biraz da sakal.
Amerika'da ortaya çıkıp daha sonra bütün dünyaya yayılmış bir sembolik görüntü bu berberlerde. Hello.
สวัสดีค่ะ
Sawadee. How are you?
I'm good.
My name is Mert. And your name is... <laughs>
I'm fine.
Abi çok utandım.
Okay.
Niye utandı?
<laughs> What's your name?
บีค่ะ
B. So this is your place. Evet, şu anda Berber B'deyim. So your name is B.
Berber B.
B is a Thai name.
Yes, Robbie อะ Yes.
Robbie A. Okay.
Ya Türk bunlar, Rabia amına koyayım ya. Gamer T V eyvallah, kesene bereket.
So that's B. <laughs> So I will get a haircut today. My last haircut was in Bangladesh. It's horrible. It, no, come on.
Good. Good. Okay, yes.
Yeah. <laughs> Yeah.
You good.
<laughs>
เชิญค่ะ You ready?
Yes. Are you?
Let's go.
Evet, giriyoruz içeriye.
Ne oluyor arkada, motor basıyorlar.
Oh, it's a big one. İngilizceleri fazla yok.
Galiba gerek de yok.
Müziği kıstırdık video çekeceğiz diye. Şuraya alacakmış beni. Şimdi.
Speak Thai, please.
<laughs> Uh, what's haircut in Thai?
ตัดผม Yes.
Tapum.
ตัดผม
Today I will have tapum.
Yes.
And this?
Shave.
Uh, what is?
โกนหนวดโกนหนวด
Tapum and Gonnuat.
Good, perfect.
Böyle mi kesecek yani?
<laughs> Biraz Tayca öğrenmek lazım.
Bir noktada düzeliyordur ya.
Bangladeşli dayı da çok kötü kesmemiş aslında ama geçişleri hiç yapamadı ya.
Beden dili varken ne yapalım İngilizceyi abi.
Ve sakala artık bir el atılması gerekiyor. Siz daha önce oldunuz mu hiç bilmiyorum ama ben daha önce bir kadın berberde hiç tıraş olmamıştım.
Bruh.
Eminim ki iyi bir şey çıkacaktır ortaya.
Baba oldu oğlum.
Çünkü ortam
Hayır, kadın kadın berberde ben de hiç olmadım. Kadın kuaföründe hep erkekler tarafından kesiliyor. Hiç kadın kesmedi yani saçımı. İrem bir tek. O sayılmaz.
gerçekten güzel. Yes, Turkey.
Oh, Turkish.
Yes. <laughs> You know?
I know coffee. Turkish coffee.
What is it? Turkish, Turkish coffee, yes.
Yeah.
<laughs>
Ne oluyor?
It's okay. <laughs> Yok artık, bu işi o kadar iyi biliyor ki. You know this. <laughs>
จ้ะสวยจังเลยอ่ะ
Sanırım açı olarak okeyiz. Çok ilginç bir berber deneyimi beni bekliyor. Hatta hepimizi bekliyor diyebilirim. Yes, I think we are good.
Kadın tabii ki işini biliyor abi. Tabii ki tripod falan kuruyor. Biliyor tabii ki bu işi.
เดี๋ยว YouTube ก่อนนะแป๊บ
I can show your channel.
ผิดมาก
Fazla mı oldu diye sordu bence abi. Abi iyisin ya. Üçgeni kurmuşsun abi.
เพิ่งเลิกเรียนเหรอ
Uh, Bangladesh.
บังกลาเทศ Welcome to Barber
Yes. Thank you so much. Thank you so much.
You're welcome.
<laughs> Bu arada aklınıza başka şeyler gelmesin. Hakikaten sadece berber yani.
Aynen ya.
Berber. Biraz farklı bir berber yani. Umarım bu saçları adam edecek. Sakalları da. Uh, beard is uh, one half.
Ha ama şeyi kastediyor ya. Hani mesela saç tıraşından sonra mutlu son berberi gibi bir şey yok yani. Öyle bir şey de yoktur amına koyayım herhalde ya.
One half.
One half. And here you can make it much shorter. Short.
Nasıl var? Japonya'da mutlu son berberi mi var? Japonya'da herhalde her şeyin mutlu sonu var abi.
Short, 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 short. And here, yes.
A little bit.
Yanları kes, üstler kalsın stili oldu. Ah, that's, that's you. Kendisini açtı burada. <laughs> YouTube kanalı var onun da.
Aa, izleriz.
Aşağıya bırakacağım size buranın nerede olduğunu, linkini falan her şeyi bırakacağım.
Tamamdır.
Gelirseniz enteresan bir tıraş deneyimi olabilir sizin için de.
Televizyonda kendisi oynuyor. Bakalım Tom Hardy'ye benzeyebileceğiz mi?
Ne alaka la Tom Hardy, ne alaka amına?
Yeah, just hand is okay. Just hand is okay. Yeah, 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 yeah. Abi bana öyle kolaylıklar sağlıyor ki kendi de YouTuber. Evet, bakalım neler olacak. I am excited. <laughs> I've never cut my hair by a woman.
Why?
I don't know. I don't know why.
Yok ki kesen amına koyayım, var mı? Ben hadi ben kadından kestireceğim saçımı dedim mi kaç tane kadın berber buluyorum ki ben hep ka- erkek erkek ber yani kadın kuaförleri de hep erkekler yapıyor abi.
Best barber.
<laughs> Yeah, the best barber. <laughs>
Nasıl var la? Nerede var la?
It's gonna be good. It's gonna be good. I'm not afraid. Evet, başlıyoruz.
Başlıyoruz. This is awkward.
Kendisi de kendisi için bir video çekecek. So, we are getting started. So you use the machine, right? Yes.
Acaba biraz daha hani yüz hizası mı çeksen kadını ya?
Perfect. <laughs> Yes. Wow. <laughs> thirty years old. You? No, I'm not
Neler soruluyor amına koyayım? Alo, hey.
married. You are uh, twenty-eight? twenty, twenty-nine.
Ya, amcık. Arkadaşlar size bir tavsiye yani. Hani böyle çapkınlık işlerindeyseniz falan. Kadının yaşını doğru tahmin etmeye çalışmayın amına koyayım. Tamam mı? <laughs> Öyle bir şey yapmayın abi.
Oh, I'm almost there.
<laughs>
Just one year. One year between us.
Yani sor ama yani böyle abi hani tutturma yani amına koyayım.
Doğum günümü sordu, kaç yaşında olduğumu. Ben dedim
Evli miyi sordu abi, hayırdır?
otuz yaşındayım. iki Kasım'da doğdum. O da diyor ki ben de dört Kasım'da doğdum. yirmi dokuz yaşındayım.
Memeler fake mi?
Öyle bir bilgi yani.
Memeler biraz e, inek diğer bence. Fake olmayabilir. He? Fake mi diyorsun? Fake la harbi, fake fake. Fake fake. Şöyle bir baktım. Fake. He? Ha, kedi gelmiş bak.
Abi beklesene iki dakika tuvalete gidip geleceğim.
Bu arada bakın Taylı çocuklar da burada tıraş oluyor. Yani bölgede ünlü bir yer burası. Erkekler
Tabii genç çocukların en uğrak mekanı abi.
buraya geliyor bayağı.
Ama diğerleri niye böyle değil mesela? Bu bence bir konsept olmalıydı yani. Herkes öyle olmalıydı abi.
When did you open this place?
Two years ago too.
Ah, it's new.
Right.
I think you are very successful.
Sorry.
You are very successful. Yes.
You are very uh, successful.
Success.
Yes, yeah, you are like good in this job because you know after two years I could find you, like you know I could find you because just imagine tourists are coming to
Ablaya ne anlatıyorsun? Anlamıyor ki. Ne anlatıyorsun amına koyayım?
Thailand and they can find you after two years. It's a success story. It's good. <laughs>
Ne oluyor lan?
Söylediklerimin yarısını anlamıyor muhtemelen ama ben söyleyeyim yine de. O kadar temiz bir berber ki Honda S iki bini aldım, altına neon taktıracağım muhabbeti yok. Recep Tayyip Erdoğan, Kılıçdaroğlu sohbeti yok. A K P, C H P hiçbiri yok. Kolumuza dirseğimize sıcak temasta da bulunmuyor. Türk berberlerinin hastasıyım ama bazı konularda canımız sıkılabiliyor şu koltukta otururken.
Onu, onu isterdin.
Bak burada hiç tertemiz ya. Konuşmuyor. Birbirimizin dilini de bilmiyoruz. Saçımızı on numara kesip yollayacak. Harika. For now it's
Kötü lan böyle bence. Adamın burnu mu estetik? Ulan nereden anlıyorsun onu?
going great. It's really good.
Ne yapıyor abi kadın?
<laughs> Yes.
Ne oluyor oğlum? Alo, hey hey! Aile var yarram.
<laughs>
Abi çok adam adam adamın cinsel gerilimi buraya geliyor be abi.
Şu ana kadar çok iyi kesiyor. Gerçekten çok iyi kesiyor. Hayatımda yaşadığım en ilginç deneyimlerden biri olabilir. Berber dediğimiz dükkanlara normalde iki haftada bir, üç haftada bir gideriz. Yani her zaman yaşadığımız bir deneyimdir bu. Ama böylesi bir
Çok iyi kesti ya. Tas kafa yaptı amına koyayım.
deneyimi hayatımızda rutin olarak iki üç haftada bir yaptığımız bu berber tıraşını bu şekilde deneyimlemek harbiden enteresan oldu yani.
<laughs> La bir sakala da el atar herhalde.
Bir de güler yüzlü tıraşı da cabası yani. Hiç anlaşamasak bile oldukça güler yüzüyle tıraş yapıyor şu anda. Which country comes the most here?
Many countries
Mostly which one? Like France, Americans,
around the world.
all around the world.
Ah, that's a
<laughs> Yeah. Dedim en fazla hangi ülkeden geliyorlar buraya falan. Tüm dünyadan geliyorlar diyor. <laughs> How can I
Abi, gülüşü inanılmaz e, gergin bir gülüş böyle, hani çok neyse ya, tuhaf bir şey olur yanında da böyle hani geçiştirmek için gülersin ya, o gülüş amına koyayım.
say uh,
<laughs>
how are you?
สบายดีไหม
Sabadi mai.
Bloras eyvallah.